Herkese merhabalar. Binance borsasının BUSD ile yollarını ayıracak olması, merkezi stabil coinlerde yaşanan olumsuz gelişmeler, Terra firmasının LUNC endeksi stabil coin'i USTC'nin son zamanlarda gündeme tekrar gelmesine sebep oldu. Terra CEO'su Do Kwon'un merkeziyetsiz stabil coin projesi olan UST, sistemin açıklarından dolayı başarısız olmuş, 1 dolar sabitliğini kaybetmişti. Bu durumu kullanıcılar ölüm sarmalı olarak yorumladı. Bu durum Luna'da da çöküşü getirdi. Terra firması piyasadan silinecek duruma gelmişti ki, Binance CEO'su CZ destek verdi ve yeni Luna piyasaya sürüldü. Apar topar Binance borsasında listelendi. Delist edilmesi beklenen LUNC ve USTC yoluna devam etti. Yeni Luna apar topar çıkartıldı. Sözde LUNC yerine geçti. Devamında yeni bir stabil coin projesi konuşuldu. USD 2.0 dendi ama USD 2.0 bir türlü çıkmadı. Belki de kripto piyasasındaki en zeki ve yenilikçi ekibe sahip olan Terra firması gerçekten isteseydi yeni bir stabil coin'i çok rahat piyasaya sürebilirdi. USD 2.0 haberlerinin temelsiz olduğunun anlaşılması üzerine USTC fiyatı çok arttı. Devamında Terra Rebels tarafından USTN fikri ortaya atıldı. Bu fikir ile USTC fiyatı çakıldı. %100 oranında düştü. Biz sayfa olarak Terra Rebels için şeytan ifadesini kullandık. Gelinen noktada USTN haberleri de spekülasyon olarak kaldı ve Terra Rebels'in nasıl bir şeytanlık yaptığı ortaya çıktı. Sonuç olarak Terra Rebels ekibi de dağıldı. Tüm bunlar yaşanırken USTC yanmaya devam etti ve arzı gün gün azaldı ve azalmaya devam ediyor. Konunun bir de Luna Vakfı tarafı var. Bu vakıf UST'nin 1 dolar sabitliğini korumak için vardı ve bunda başarısız oldular. Mağduriyetleri azaltmak için çöküşten etkilenen 5000 dolar altında sermayesi olan küçük yatırımcılara vakıfta kalan son varlıkları dağıtacaklarını açıkladılar. Bunu Do Kwon da teyit etti ve çalışmaların bitmesine az kaldığını söyledi. Tüm bunlara rağmen vakfın kaynaklarının mağdurlara dağıtılması gecikti. Biz de Terra Haber Portalı olarak bu konuyu gündeme getirdik, vakıfa açıkça sorduk. Luna Vakfı mesajımızı görmüş olacak ki Twitter hesapları üzerinden cevap verdi. Verdikleri cevapta dava süreçlerinden dolayı kaynakların dağıtımının geciktiğini ve davalar devam ederken böyle bir dağıtımın olmasının problem olabileceğini belirttiler. Kısaca süreci bilinçli olarak uzattıklarını üstü kapalı olarak kabul ettiler. Peki süreç neden uzatılıyor? Varlıklar muhakkak ki dağıtılacak ancak arka planda başka hesapların olduğunu ve bu sebeple sürecin bilinçli olarak uzatıldığını düşünüyoruz. Luna Vakfı'nın elinde 1.8 milyar adet USTC var. Eğer Terra firması tüm planının USTC'nin kurtarılması üzerine yapıyorsa, vakıf elindeki bu büyük varlığı yok pahasına dağıtmış olacak. Ancak USTC kurtarılırsa vakıf belki de küçük yatırımcıların tüm kaybını karşılayabilecek. Tabi bunlar sadece tahmin. Olur mu olmaz mı süreç bize gösterecek.
Son olarak kripto piyasasında Luna çöküşüyle başlayan ve FTX'in çökmesiyle restleşme durumuna gelen ABD-Çin kanatlarının çekişmesi, Luna çöküşünde FTX'in rolü ve UST'ye vurulan bilinçli darbenin artık bilinen bir gerçek oluşu. Devamında Binance BUSD ayrılığının gerçekleşecek olması ve yakın zamanda yaşadığımız merkezi stabil coinlerin sabitliğinin bozulması gündeme tekrar merkeziyetsiz stabil coin projesi olan USTC'yi getirdi. Son olarak Binance CEO'su CZ 12 Mart 2023 günü Do Kwon'a hak veren bir açıklama yaptı. Açıklamada Do Kwon UST konusunda aslında doğru fikre sahipti ancak uygulamada başarısız oldu dedi. Tüm bu yaşanan gelişmeler akıllara neden USTC kurtarılmasın, eksik tarafları onarılmasın ve tüm piyasada tarihi bir geri dönüşle mega boğayı başlatmasın düşüncesini getirdi. Terra CEO'su Do Kwon, USTC'yi kurtarmanın imkansız olmadığını 29 Haziran'da Telegram mesajında söylemişti. Twitter'da attığı bir mesajda ise USTC'nin hala faaliyet gösterdiği alanın önemli olduğuna inandığını söyledi. Biz de sayfa olarak yaptığımız bir yorumda Terra Classic zincirinde başlayan yakım vergisi uygulamasında kilit noktanın USTC olduğunu düşündüğümüzü belirttik. Luna çöküşü sonrası USTC arzında değişiklik olmadı. Aksine kısmi de olsa toplu yakımlar gerçekleşti. Şimdi ise LUNC'ta uygulanan yakım vergisi USTC'de de uygulanıyor ve arzı azalıyor. Halihazırda Luna Vakfı'nın elindeki USTC'leri de hesapladığımızda tüm gösterge veriler USTC'nin kurtuluşunun hesaplandığını gösteriyor. Yanlış anlaşılmasın, USTC'deki her yükseliş LUNC'ta katlayarak olumlu etki yaratacaktır. Terra Classic zincirinin çalışma mekanizması düşünüldüğünde LUNC ve USTC'nin birbirinden ayrılamaz iki coin olduğunu anlayacaksınız. Dediğimiz gibi bunlar sadece sesli düşünme. Yapmış olduğumuz haberlerden geçmişten bugüne yaşanan gelişmeleri ve süreçleri biz ortaya koyduk. Kendi yorumumuzu ekledik. Siz de kendi çıkarımlarınızı yapabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. USTC konusunda bir analiz videosu isteği vardı. Bu video ile USTC konusunda da bir parantez açmış olduk. Videolarımız devam edecek. İlginize teşekkür ederim. Hoşça kalın.